İlk yardım, herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda, sağlık görevlileri gelene kadar hayat kurtarmak veya durumun kötüleşmesini önlemek amacıyla olay yerinde yapılan acil müdahaledir. Doğru ve hızlı ilk yardım, bir kişinin hayatını kurtarabilir veya sakat kalmasını engelleyebilir. İlk yardım nedir? İlk yardım, sağlık uzmanı olmayan, bu konuda eğitim almış herkes tarafından yapılabilecek hayat kurtarıcı müdahalelerdir. Amacı, olay yerindeki mevcut araç gereçleri kullanarak yaralı veya hastanın durumunu stabilize etmektir. İlk yardımın temel prensipleri, hayat kurtarmak, durumun kötüleşmesini engellemek ve iyileşmeyi kolaylaştırmaktır. İlk yardım nasıl yapılır? İlk aşamalar. İlk yardımın en önemli aşaması, doğru ve sistematik bir şekilde hareket etmektir. Bu süreç, korumak, bildirmek, kurtarmak şeklinde özetlenebilir. 1. Korumak. Olay yeri güvenliği. Kendinizin ve çevrenin güvenliğini sağlayın. Herhangi bir müdahaleye başlamadan önce kendinizi ve hasta bölü yaralıyı tehlikelerden korumak en önemli adımdır. Trafik kazasıysa yolu güvenli hale getirin, elektrik kaçağı varsa elektriği kesin. Tehlikeli bir bölgedeyseniz hastayı güvenli bir yere taşıyın. 2. Bildirmek acil yardım çağrısı. Hemen 112 acil yardım merkezini arayın. Durumun ciddiyetini, olay yerinin adresini ve hasta bölü yaralı sayısını net bir şekilde bildirin. Telefonu kapatmayın, görevlinin sorularını yanıtlayın ve sizden istenenleri yapın. 3. Kurtarmak, temel yaşam desteği. Hastanın durumunu değerlendirin. Bilinci açık mı? Solunumu var mı? Vücudunda kanama var mı? Bu soruların cevaplarına göre bir sonraki adıma geçilir. İlk yardım evde ve sokakta nasıl uygulanır? Evde veya sokakta ilk yardım uygulamaları aslında temel prensipler açısından aynıdır. Ancak farklı ortamlar farklı durumlara yol açabilir. Evde ilk yardım, yanıklar. Yanık bölgesini hemen akan soğuk su altında 10 ila 15 dakika tutun. Asla buz veya krem sürmeyin. Yanık üzerine temiz bir bez örtün. Kesikler. Küçük kesiklerde yaranın üzerine temiz bir bezle bastırarak kanamayı durdurun. Yaranın temizlenmesi ve bandajla sarılması gerekir. Derin kesiklerde ise kanamayı durdurmaya çalışarak profesyonel yardım bekleyin. Bayılma. Kişiyi sırt üstü yatırın, bacaklarını kalp seviyesinden yukarı kaldırın. Sıkı giysilerini gevşetin ve temiz hava almasını sağlayın. Bilinci yerine gelmezse veya uzun sürerse 112'yi arayın. Sokakta ilk yardım. Trafik kazası. Olay yerini güvenli hale getirin. Kaza yapmış arabanın motorunu kapatın ve dörtlü flaşörleri yakın. Eğer yaralı solunum yapmıyorsa ve nabzı yoksa, temel yaşam desteğine başlayın. Kırıklar. Kırık şüphesi olan bölgeyi hareket ettirmeyin. Etrafında bulduğunuz bir sopayla veya sargı beziyle sabitlemeye çalışabilirsiniz. Kırık kemiği düzeltmeye çalışmayın. Kanama. Kanayan bölgenin üzerine temiz bir bezle doğrudan basınç uygulayın. Kanayan bölgeyi kalp seviyesinin üzerine kaldırın. Bez kanla ıslanırsa, ilk bezi kaldırmadan üzerine yeni bir bez koyarak basıncı artırın.
İlk yardım konusunda en doğru bilgiye ulaşmak için Sağlık Bakanlığı onaylı bir ilk yardım eğitimine katılmanız en doğrusudur. Bu eğitimler, pratik uygulamalarla size hayat kurtaran beceriler kazandırır.